Cinsel iktidarsızlık, midede ülser, dudaklarda kanser. Bunun yanı sıra legal olmayan maddelere geçişi de sağlıyor. En büyük risklerinden biri de bu. Bu riskini bilmiyoruz. Diğerini biliyoruz. Kronik bronşit yapıyor diyoruz. İşte kanser yapıyor diyoruz, ülser yapıyor, ses tellerinde problem. Ama diğer maddelere geçişle ilgili bilgimiz çoğu kez olmuyor. En büyük tehlike. Bakın e, TUBİM'deki e, çalışmalarımızdan şuradaki e, demin bir küçük çocuğumuz vardı dışarıda değil mi? Onların görmemesi gereken şeyler. Bakın madde kullanan bir şahıs. Yani bazen de biz adli tıpçılar biraz daha gerçekçiyiz, realistiz. E, hatta daha kapalı bir topluluk olsaydı sigara içen ve içmeyen kişilerin akciğerlerini de gösterebilirdim fotoğraflarını tabii, akciğerlerini getirdim. Ne kadar fark olduğunu, hiç içmeyen, yedi yıllık içen, on dört yıllık içen, otuz yıllık içen gibi, kırk yıllık mıydı pardon. Yani arada korkunç farklar olduğunu göreceksiniz. Bakın burada da yıllar değil, çok kısa bir süre içinde madde kullanan kişideki fiziksel değişiklikleri çok açık bir şekilde görüyoruz burada. Evet, akla hayale gelmeyen uyuşturucu kaçakçılığı türleri var. Onlara girmiyoruz. Yine medya kampanyaları yapıyoruz e, RTÜK'le. Aslında ülkemizde madde kullanımı gerçekten çok yüksek değil. E, Nadir arkadaşımız çok güzel söyledi. Esas sıkıntımız bizim köprü olmamız. Doğudan batıya, batıdan doğuya geçişlerde o dökülenler bile bizi risk altında alıyor. Doğal afyon imalatının hepiniz biliyorsunuz büyük çoğunluğu Afganistan'da, sentetik üreticiler ise e, batıda. Bunlar devamlı ülkemiz üzerinden geçmeye çalışıyor. Sadece tabii bizim ülkemizden değil, güney ve kuzey hatlarından da geçişler söz konusu. Bakın yine TUBİM'in verilerinden e, bunlar. Siyah olan iller iki bin ikide ekstazi yakalanan illerimiz. iki bin ikide bu siyah illerde ekstazi yakalanmış. iki bin üçe geliyoruz. iki bin dört, tehlike gittikçe büyüyor. iki bin beş, hala Kütahya sağlam. Ve iki bin altı. Bundan sonraki veriler elimde yok. Ya bir uşak bilmiyorum, bu da iki bin altıya kadar bakın yani. iki bin altıdan sonrasını bilemiyorum. Muhtemelen artık diğer yerlerde de olmuş olabilir. Bakın ne kadar hızlı yayılan bir salgın hastalık esasında.
İlk yayılma şekli de deniz kenarlarından olmuş. Dikkatinizi çekti mi?
E tabii sınırlardan. Bakın bu da yine bir emniyet müdürü arkadaşımız Zafer Ercan, duymuşsunuzdur. E, çok popüler bir arkadaştır. Özellikle madde kullanımı konusunda insanları e, aydınlatma konusunda çok çalışan bir arkadaş. Bakın onun web sitesinden aldım bunu. E, emzik var çocuğun arkasında. Bu bir espri değil. Ekstazi kullanımında çene kasları öyle bir kasılıyor ki açamıyor çenesini. Beslenme bile sorun oluyor ve çare olarak emzikle dolaşmayı buluyor şahıslar.
Yani hep teorik anlatıyoruz ama bazı gerçeklere de biz adli tıpçılar biraz daha realistiz bu konuda. Çünkü çok yakın gördüğümüz için. Çünkü bunların hepsi otopsilerimize geliyor. Uyuşturucu bırakmayan bir insanın sonu çok yüksek oranda zaten ölüm oluyor. Ve yine önce bedava başlatılan arkadaş e, hatırı için işte başın ağrıyorsa şu ilacı al. Hiçbir arkadaş diğerine ya bu uyuşturucu çok iyi, mükemmel diye vermez. Başı ağrıyordur, üzgündür, sevgilisinden ayrılmıştır. E, ya bak bir ağrı kesici var evde, bunu kullan, çok bana da çok iyi geldi. Böyle böyle. Önce bedava başlatılır, arkasından yavaş yavaş para alınır. E, önce anne babadan alınan paralar kesilince hırsızlığa, hırsızlıkla da başa çıkamayınca o kullanıcı bir anda satıcı haline dönüşür. Bakın yine burada otopsisini yaptığımız pek çok vakalardan vücutlarında, mide, bağırsak ve vajenlerinde uyuşturucu kaçıran kişiler. Artık akla hayale gelmedik yöntemler kullanılmaya başlıyor. Yine bakın e, en genç ekstazi kurbanı İngiltere'de yaşayan on yaşındaki Jake, aile dostlarının evinde bir oyuncak ayın içinde bulunduğu beş ilacı yutunca aşırı dozdan öldü. Yani bunlar e, Emet'e uzak gözükebilir, Kütahya'ya uzak gözükebilir. Ama biz tedbirimizi şimdiden almak zorundayız. Yine e, TUBİM'deki geçtiğimiz yıllarda bir çalışmada yurt dışından uzmanlar geliyor. TUBİM e, yurt dışında çok bağlantılı bir e, yapılanma. E, Yunanlı bir bayan vardı, o geldi. Evet, teşekkür ederim. E, dedik ya bizde bu kadar uyuşturucu şeyi yok. Yani siz dediler niye bu kadar Türkiye için panik yapıyorsunuz diye bir soru sorulmuştu önceki e, çalışan arkadaşlar. Avrupa Birliği'ne girerseniz eğer dedi, girdiğiniz andan itibaren, şimdi yanlış bir şey vermeyeyim, yedi sekiz kat artış bekliyoruz Türkiye'de madde kullanımında. Yani onlar bazı şeylerde bizden belki daha bile öngörülü oluyorlar. Biz de bu tehlikenin farkında olarak çalışmamız lazım. Ee, çeşitli eğitimler oluyor. Ee, işte TUBİM'in, e, yine Kaçakçılık Organize Suçlarla Mücadele Dairemizin bütün illerde temsilcilikleri var. En ufak bir sorunda lütfen onlarla irtibata geçin. Herkes Ankara'ya ulaşmak zorunda değil. Ama her ilde bu e, organizasyonların bir uzantısı mutlaka var. Yine e, zaman zaman bu tip eğitimler yapıyoruz. İşte madde bağımlısı olmamak için arkadaşlarınızı iyi seçin. Madde bağımlılığı soldurmasın diye. Sağ olsun belediyeler de bu konuda çok e, destek oluyorlar çalışmalarımıza. E, son olarak şunu söylemek istiyorum. Yine TUBİM'in bir yurt dışı seyahatiydi. Hamburg Emniyet Genel Müdürlüğü'ne gittik. Orada eyalet sistemi olduğu için her eyaletin kendi Emniyet Genel Müdürlüğü var. Ortadaki e, başı açık olan arkadaş Emniyet Genel Müdürü. Şöyle bir soru sordu bize. Lise düzeyinde dedi en az esrar kullanan öğrenci oranını söyleyebilir misiniz diye bir soru sordu bize. Biz de şimdi kendimize göre kıyaslıyoruz. Ya yüzde on beş yirmiden aşağı değildir sizde dedik. Yüzde elli dedi.
Bakın lise düzeyi, daha üniversite yok. Ya dedik nasıl olur böyle bir şey? Ee, sonra değişik şehirlerde de çalışma imkanı bulduk. Müthiş sigara kullanan bir toplum. Biz hep kendimizi bilirdik. İşte bir Türk'ten daha çok sigara kullanan kim vardır? İki Türk diye biz anlatırlardı. Halbuki gördük ki Almanya'da hem sigara kullanımı çok yüksek hem de sigaraya ulaşmak çok rahattı. Ve sigaranın da geçiş maddesi olduğunu bildiğimiz için e, bununla büyük bir bağlantı kurduk kendimizde. Evet, ben e, bir e, uyandırma e, seansı yaptım şöyle. Bir canlandıralım, yine sorularımızı alalım.